Merhaba sevgili Kova burcu dostum. Hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Kova, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Evet, Kova burcu on bir Temmuz iki bin yirmi iki haftalık kahveniz ve tarot kartınızla her hafta olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek şu anda ve ben de sizin için kapattım ve yorumlayacağım. Eğer sizler de hazırsanız, videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra bu videoyu beğenebilir, katıl butonuyla destek verebilirsiniz, bildirimlerinizi açabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, hazırsanız eğer sizin için kapatmış olduğum fincanı kaldırıyorum. Niyetiniz en kısa sürede gerçekleşir inşallah diyerek bakın siz de görün istiyorum. Evet, bir çekiliş yapıyorum Instagram sayfamda. Instagram'da gerçekleşecek bu çekiliş, o çekilişe de dilerseniz katılabilirsiniz. Evet, Kova burcu. Dinlemek istemediğim birisi var burada. Bir e, akrabanız, bir yakınınız, yani çok fazla dinlemek istemiyorsunuz. Onun e, konuşması sizi çok rahatsız ediyor. Sesini bile duymak istemiyorsunuz. Bakın kulağınızı tutuyorsunuz. Yani kulakla ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Duymak istemediğiniz sözcükleri sarf eden bir kişi ve sizin sağlığınızı da önemli ölçüde etkilemeye başlamış, tetiklemeye başlamış bu konuşan kişi. Bir kadın bu. Özellikle bu bir akrabanız, yakın bir akrabanız. Onunla ilgili bir farkındalık yaşayacaksın bu hafta. Bu kadınla ilgili oldukça seni şaşırtacak. Çok kıskanç bir kadın. Düşman gibi çıkmış bu kadın. O konuşurken ağzından aslında istemeden de bazı cümleler sizinle ilgili aslında düşünceleri de belki bir tartışma ortamında çıkacak ve bunları öğreneceksiniz.
Çocuklar çıkmış ama çocuklarınız var mı Kova burcu dostum? Onlarla ilgili böyle iletişim sorunu mu yaşıyorsunuz? Bir problem var gibi ya da sizden uzakta gibi ya da siz sizin yanınıza değiller mi? Başka birisinin yanında mı? Böyle problemler var falınızda ama bir zafer kazanacaksınız. Çocuklarınızdan ayrı kalmayacaksınız. Eğer dargınsanız da bakın koyun boş, koyun başı çıkmış burada. Yani bir bu dargınlık artık bitecek. Siz kazanacaksınız. Çocuklarınızı kazanacaksınız. Onların kalbini kazanacaksınız. Bu dargınlık, bu küskünlük, bu iletişim kopukluğu bitecek. Borçlar var. Biraz talihsizlikler yaşanmış. Bu borçlarla, birikmiş borçlarla ilgili düşünceleriniz var. Bu borçlarla ilgili talihsizlik yaşamanızın nedeni bir mahkeme kararıyla ilgili. Bu mahkemeden çıkan e, olumsuz kararla ilgili e, biraz ona üzülüyorsunuz ama toparlayacaksınız. Etrafınızdaki e, insanları gördükçe, onların gerçek yüzünü gördükçe, bakın bir telefon var, sevindirici bir haber alacaksınız. Siz gördükçe aslında her şeyin farkına varacaksınız. Kendinizi aslında bu hafta daha iyi tanıyacaksınız ve bir karar vereceksiniz kendinizle ilgili. Kova burcu dostum, bu kararınız da çok doğru bir karar olacak. Sağlığıyla ilgili problem yaşayan siz misiniz, bir yakınınız mı? Onun başında duruyorsunuz, onunla ilgileneceksiniz. Biraz e, yorulabilirsiniz, e, yorgun düşebilirsiniz onunla ilgilenirken. Kısa bir yolun var. Yolunu yola gidip gelmişsin. Ama aklın hala o yolda ve yolculukta gittiğin yerle ya da görüştüğün kişilerle ilgili aklında hala soru işareti var. Tekrar bu yolculuğu yapabilirsin o soru işaretinin ortadan kalkması için. Burada birikmiş böyle bir mal mülk var ama böyle bir davanız mı var, böyle bir sorununuz var. Onlara odaklanmışsın. Onları kaybetmek istemiyorsun. Paranı kaybetmek istemiyorsun. Odak noktan orası. Kaybetmeyeceksin de. Bakın bir altın çıkmış burada.
Kendinizi iyi hissettirecek bu malla, mülkle ilgili haberler var. Bir platform var. Platformun üstündesiniz. Böyle sahne gibi bir yerdesiniz. Göz önündesiniz. Çok plan yapmışsınız bunun için. Bu platforma çıkabilmek, yani herkese seslenebilmek, insanlara ulaşabilmek. Bu sizin zihinsel yaratıcılığınızı gösteriyor Kova burcu dostum. Göz önünde olacaksın, sahnede olacaksın. Planladığın planların gerçekleşiyor. Bu göz önünde olmak, yani sanatsal bir işle mi uğraşıyorsunuz bilemiyorum ama oldukça yaratıcısınız bu hafta. Bir ayrılık yaşanmış ya da bir kayıp yaşanmış. Bunun acısını çok fazla üzerinden atamıyorsun çünkü derin bir yara var içinde, yüreğinde. Bir türlü unutamıyorsunuz. Eşinizi mi kaybettiniz ya da bir yakınınızı mı kaybettiniz? Unutamıyorsunuz, atamıyorsunuz. Bir büyük, yaşlı bir insan size nasihat verecek bununla ilgili. Bu acınızı paylaşacak, sizin yanınızda olacak, bu insanı dinleyin derim. Çok önemli konuşmalar yapacak, size farkındalıklar yaratacak aslında. Bu konuşma sonrasında daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Bakın bir sandalye çıkmış. Bu kişi ile sürekli görüşünüz bir kişi değil bu yaşlı insan. Beklenmedik bir anda kapınızı çalacak. Birine söz vermişsin Kova burcu dostum. Sözünü yerine getirememiş misin? Bu sözle ilgili verdiğiniz sözü yerine getirin Kova burcu dostum. Sonrasında zaten e, şu an bazı sorunlar yaşıyorsanız sorunlarınızın nedeni bu. Verilen sözün yerine getirilmemesiyle alakalı bir kısır döngü yaşıyorsunuz. Bir akrabanızın evliliği bir bitiyor, bir ayrılık yaşayacak. Biraz ona şaşıracaksınız Kova burcu dostum. Sizi oldukça şaşırtacak çünkü bu evlilik bitmez der gibisiniz. İlişkileri çok iyi dışarıya o şekilde yansıtılmış ama sizi ve ailenizi çok etkileyecek. Yakın kardeşinizin mi, abinizin, ablanızın mı oldukça şaşırtıcı aslında bozulan bu evlilik. Aslında bu evliliğin bozulması sizi şu an yaşadığınız ilişkiyle ilgili de uyandırabilir.
Çok özverilisin eşine karşı, her istediğini yapıyorsun. Çok fedakarsın. Rahatsızlık geçirmiş eşiniz. Onun başındasınız. Sürekli onunla ilgilenmişsiniz. Çok fedakarlık yapmışsınız. Bir ara böyle tatsızlıklar yaşanmış, işte ayrılmayı düşünmüşsünüz ama ayrılmak size iyi gelmeyecek Kova burcu dostum. Eşinizin yanında kalın. Çünkü sonrasındaki olaylar sizi üzebilir, zincirleme gerçekleşebilir olaylar. Sepet çıkmış ama lütfen bu hafta elinize geçen fırsatları, teklifleri çok iyi değerlendirin. Şu an tasarladığınız bir iş, bir girişim varsa da bu elinize geçen fırsatları değerlendirirseniz de çok doğru bir zamanda bu işe başlayacaksınız. Eğer iş arıyorsanız da ya da iş değiştirmeyi düşünüyorsanız güzel bir hafta. Böyle koltuklar çıkmış. Herkes yerini almış o koltuklar. Herkesin bir yeri var. Ve siz de boş bir koltuk bakıyorsunuz. Boş bir yer bakıyorsunuz oturmak için. Ve e, lütfen e, aile içerisinde yaşanan sorun neyse o boş koltuğa oturun Kova burcu dostum. Çünkü siz o koltuğa aitsiniz. Eğer ailenizde bir problem yaşıyorsanız, bir dargınlık yaşıyorsanız bu görüşmeyi yapın. Onlarla iletişime geçin. Çünkü koltuğunuz boş, yeriniz orada hazır. Sizi bekliyorlar. Sadece adım atılması gerekiyor. Bir kuzeninizin e, bir yanlışını yakalayacaksınız. Özellikle maddi konuyla ilgili, parayla ilgili o, onun arkanızdan iş çevirdiğini öğrenebilirsiniz. O kuzenle ilgili bazı sorunlar, bu bir erkek üst üste gelebilir. Bir ev var burada ama bu evle ilgili bir problem, bir sorun var. Bu ev şu an boş, boşalmış bir ev. Ama birileri taşınacak bu eve. Eviniz mi var? Kova burcu dostum. Bu salgın hastalık nedeniyle mi bazı problemler yaşandı? Bu evle ilgili tadilat mı gerekti? Bazı maddi zorluklar yaşanmış. O tadilatını gerçekleştirmeye çalışmışsınız. Salgın da biraz etkili olmuş. Ama buraya bir e, kiracı buluyorsunuz. Sizinle iletişime geçecek birisi var. Elinde telefon var.
Uzak bir de yolunuz var. Uzun zamandır düşündüğünüz bu yolculuk. Bu yolculuğa aslında engel olan Kova burcu dostum, uzun zaman önce çıkacak mısınız? Aslında bu uzak bir ülkeye gidilecek bir yol. Bakın bir gemi çıkmış burada. Deniz aşırı bir ülke burası gideceğiniz yer ama burada böyle meslektaşlarınızın e, payları var. Sizin oraya gitmenize engel olan meslektaşlarınız var. Sağlık sektöründe misiniz? Eğer bu sektördeyseniz ya da çalışan kimse, aile içerisindeki yakınınız, nedir meslektaşları? Bunlar set çekiyorlar bu kişinin önünde. Size ufak bir hesaplaşması olan bir kişi var. Bu kişiyle bu hafta hiç hesaplaşmayın. Bu hesaplara asla girmeyin. Onunla böyle bir tartışma ortamına asla girmeyin. Çünkü farklı amaçları var. Yani sizin ailenizde sorunlar yaratmak isteyen, evinizle ilgili sorunlar yaratmak isteyen bir kişi oldukça da rahatsız ediyor sizi. Size iyi gelmediğini siz yakınlarda keşfetmişsiniz aslında bu kişinin. Evinizde çalışan ya da eğer bir işverenseniz size hizmet eden bir kişiyle ilgili dikkatli olun Kova burcu. Bakın bir hırsızlık olayı gerçekleşebilir. Bir o belirsizlik var çünkü. Şu an çalışıyorsanız çalışma ortamınızda da bir belirsizlik var. İş yeriniz varsa iş yerinizde de bir belirsizlik var. Kontrolü tamamen elinize almanız gereken bir hafta. Eğer bunu sağlarsanız bu hırsızlık olayında yaşamazsınız. Gözlerinizi dört açmanız gereken bir hafta sizi bekliyor olacak. Yorgunsunuz biraz. Böyle bir tap düşmüş gibisiniz. Yatıyorsunuz bir yatakta. Lütfen e, şu an e, aile içerisinde yaşanan bütün sorumlulukları sizin omzunuza yükleyen kişilerden lütfen uzak durun. Başka planları var bu kişilerin. Daha da böyle size sorumluluk yükleyecekler hem maddi ve hem manevi olarak. Bu sizi daha da zora sokacak. Sağlığınızı da zora sokabilir, tetikleyebilir. Böyle su kenarı, suyla ilgili özellikle rahatsızlığınıza su çok iyi gelecek. Kova burcu dostum, su sizin için bir şifa kaynağı gibi çıkmış. Sudan gelen bir şifa var.
Bakın falın başında da söylemiştim. Yeni bir işe adım atma olayınız var. Güzel bir e, konuşma var. Sizinle ilgili güzel konuşmalar var. Ya da bir başvurunuz varsa bu başvurunuz da onaylanabilir. Evet, Kova burcu dostum. İnşallah beğenmişsindir yorumumu. Eğer beğendiysen beğen butonuna basabilir, sevdiklerinle, dostlarınla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın lütfen. Ee, ilk izleyen olmak isterseniz, haberdar olmak isterseniz videolarımdan. Evet, hazırsanız eğer şu an sadece sorunuza odaklanın. Ben de sizin için on bir Temmuz iki bin yirmi iki haftalık tarot kartınızı siz değerli dostlarım için seçeceğim. Kova burcu için seçeceğim. Hazır mısın? Evet. Sadece sorunuza odaklanın lütfen. Evet. Seçtim ben sizin için. Şu an siz de görüyorsunuz kartınızı ve ben de çeviriyorum. Evet, çeviriyorum. Hazırsanız eğer. Evet. Ay tarot kartı, duygular bu hafta sizi ele geçirebilir. Yani ay aslında ay kartı bizi karanlıkların ve gecenin sırlarla dolu alanına götürüyor. Yani ruhunuzun gizemli kapılarını aralayacaksınız. Korkularınızla yüzleşeceksiniz Kova burcu dostum. Korkulu düşlerinizin dünyası aslında ay. Korku ve endişelerinizi bırakmanızı istiyor. Şu an niyetinizle ilgili, tutmuş olduğunuz niyetle ilgili lütfen endişeyi, kaygıyı bir kenara bırakın. İşin, işinizle ilgili ya da bir sınavla ilgili korkular yaşıyorsanız ya da işsiz kalma korkusu yaşıyorsanız ya da gelecek kaygısı ya da ilişkinizle ilgili bir kaygı taşıyorsanız lütfen hayal gücünüze güvenin bu hafta. Güçlü sezgilerinize güvenin ve olumlu düşünün. Rüyalar size, özellikle ay, bilinçaltının sembolüdür. Lütfen rüyalarınıza güvenin. Fiziksel anlamda da bir uyanış yaşayacaksınız niyetinizle ilgili. Kendi iç dünyanız size rehber olacak. Yaratıcı eylemlerle ilgileniyorsanız bunlar da su yüzüne çıkacak.
Aniden olacak olaylar, duyacağınız olaylar bu hafta sizi çok şaşırtabilir. Bazı tuzaklar kurulmuş olabilir düşmanlarınız tarafından. Ama bunları siz sezgilerinizle, hislerinizle fark edeceksiniz. Şaşıracaksınız, şaşkınlık yaşayacaksınız. Belki bir belirsizlik, bazı karmaşık düşüncelere sahip olacaksınız. Yönünüzü belki şaşırabilir, kaybedebilirsiniz. Planlarınızı şaşırabilirsiniz ama lütfen aklınızla hareket etmeyi de unutmayın bu süreç içerisinde. Gerçekçi olmaya dikkat edin. Güvenilmez ortamlarda bulunmayın lütfen. Güveneceğiniz kişilerde, ilişkilerinizde de öyle. Güveneceğiniz bir ilişkiye adım atmalısınız. İlişkinize güveniyorsanız da aslında bu sizin devam etmenizle ilgili ya da tamam mı devam mı kararı alabilirsiniz. Lütfen hayal gücünüzü bu hafta harekete geçirin. Korkmayın. Ve sizi kandırmaya, tuzağa düşürmeye çalışan insanlara karşı da dikkatli olun. Kendi yolunuzu kendiniz bulacaksınız. Hata yapmamak için de çevrenizdeki kişilere güvendiğiniz kişilerle hareket etmeniz ve onların nasihatını dinlemeniz çok kıymetli ve çok değerli olacak niyetinizle ilgili. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın lütfen. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.